Şimdi provayı alacağız. Buraya ortaya sen sözünü söyleyeceksin. Sonra hepiniz etrafına geleceksiniz. El ele tutuşup selam vereceksiniz. Tamam mı? Hatırlıyorsun sözünü.
Davul zurna çalındı. Nasıl vazgeçeceğiz şimdi?
Orada dön de ki, aa nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye buradan da al enerji.
Olmaz.
Evet.
Mal da var değilim ben satılık. Kızım nasıl malda var diyesin. Nasıl ederiz Cemşit Ağa'ya ne deriz, ne deriz?
Verme, verme.
Bak kızım öyle deme. Herif kısmının salakçası makbuldür.
Alalım gel.
Gel. Herif kısmının salakçası makbuldür.
Siz var ya, siz dinlemeye çalışın.
Siz salakçası makbuldür. Yenmişe içilmişe karışmaz. Yemek tuzluydu.
Zorla.
Evet. Güzel tarafından olsun.
Siz galiba yeni geldiniz mahalleye. Sizi hiç görmedim de.
Yeni geldim tabii. Ne zannediyorsun?
Oo.
Evet.
Tabii ki tanıtırım. Bütün bunlar da laf dinliyor.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bütün köylü beni tanır. Sizi şöyle bir gezdireyim mi?
Hadi Selvi boylu sevgilim, yürü bakalım. Hadi.
Köylü tanıyor tabii. Bütün köylü tanıyor onu. Senden mi? Bak sen.
Ne olmuş bunlara?
Hop. Korktum. Aa, ne oluyor burada? <laughs> Alkışlayın, çok güzel. İlahi. Şimdi el ele tutuşun, selam sahnesinde verelim o zaman. Evet, eller havada. Şimdi eğiliyoruz, selam veriyoruz. Kalktık tekrar. Karşıya baktık. Tekrar alkışları aldık. Hemen Ayşe öne gelip sözünü söylüyorsun.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Bravo! Asfalt değil Halil'im, aman vitez yağlısı. Ciğerime ateş düştü günlerine.
Hadi bakalım güle güle oğlum, güle güle git gel.
Hasan Bey siz de.
Allah sağ salim günlere kavuştursun seni.
Hadi oğlum maşallah.
Vedat Murat Güzel, İzBB Köy Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeniyim. Aynı zamanda İzmir'de 35 yıldır tiyatroya emek veren tiyatro emekçisiyim. Değerli Başkanımız Tunç Soyer'in Seferihisar Belediye Başkanlığı döneminde onun isteğiyle kurulan Ulamış Köy Tiyatrosu hikayesiyle başladı. Biz burada Seferihisar'da Ulamış Köyü'nde ve Ürkmez'de yaptığımız çalışmalarla çok güzel yankılar oluşturduk. O bölgedeki insanlara yaptıkları işlere çok olumlu etkileri oluştu. İzmir'in her yerine yayılması için değerli başkanım Tunç Soyer İZBB Köy Tiyatrolarını kurdu. İlk defa bir belediyede, Türkiye'de bu ilk bu. İlk başladığımız nokta olan Ulamış Köy Tiyatrosu'ndayız şu anda ve buradaki insanların nasıl dönüştüğünü, nasıl iyileştiğini, farkındalıklarının arttığını gözlemledik. Bu etkileşimin daha çok çoğalması için de şu anda emek veriyoruz. Her yaşa 7'den 77'ye herkese açık çalışmamız. Ama tabii ki bu işe zaman ayıran, düzenli bir şekilde yapabilen kesim genelde orta yaşın üstü, hatta yaş ortalamamız 60 diyebilirim. 84 yaşında katılımcımız var. Herkesin sanatla iyileşip dönüşebileceğine inanıyoruz. Sanata dokunan ellerde kir barınmaz diyoruz. Herkesi sanatla buluşmaya davet ediyoruz. Şimdi hayatında hiç tiyatro yapmamış insanlarla birdenbire tiyatro yapmak kolay değil. O yüzden biz ilk önce öğrenmeye ve onları anlamaya gittik alana. Bir süre sonra hocam oynayalım artık. Hocam bunu sergileyelim. Biz anlatalım. Buradaki hikayeyi artık gelecek nesil bilmiyor. Bunları göstermek istiyoruz dediler. Ve bunun üzerine de oynamaya başladık. Köy seyirlik tarzı her yerde oynayabileceğimiz oyunlar oynuyoruz zaten. Bu işin nasıl yapılacağını da bir yandan öğretmeye çalışıyoruz. İlk başladığımız ekiplerde artık kendi dekorunu, kostümünü yapan, oluşturabilen, müziğini, şarkısını, dansını yapabilen ekipler oluştu. En son kendi oyununda yazan köy tiyatromuz oldu. İnşallah ileride kendi oyununu yöneten, rejisörü de olan ekiplerimiz oluşacak. Amacımız gelecek nesillere bir sanat ihtiyacı, bir tiyatro ihtiyacı doğurmak ve bunu orada yaşatmak, kök saldırmak. İzmir dışında başka illerden teklif geldi şu anda. Balıkesir'e gittik, Manisa'ya gittik, Ankara'da oynadık, İstanbul'da, Maltepe'de oynadık. Uluslararası tiyatro festivallerinden davet aldık. Avrupa turnesine gittik. 11 ülke dolaştık. Yılın en başarılı Anadolu Tiyatrosu ödülü aldık. Amatör, özverili profesyonel amatörler yetiştirmeye çalışıyoruz aslında. Ve oradaki renkleri, motifleri, kültürü, hikayeleri, geçmişini gelecek nesillere aktarmak için de tiyatroyu kullanıyoruz. Ve bunu yaparken onlara sahne duruş teknikleri ya da diksiyon eğitimi vermiyoruz. Çünkü onların ağızları, yöresel oynamaları, tavırları bir zenginlik. Ve bu zenginliğin korunması gerektiğini düşünüyoruz. Maalesef erkek katılımları her köyde çok az. Az da olsa var tabii ki. Ama maalesef erkeklerin bu konuda yaklaşımları biraz daha soğuk duruyor. Kadınlar bu konuda çok organize ve yürekliler gerçekten. Hayatın her yerinde olduğu gibi burada da bir takım oyunu gerekiyor. Ciddi bir organizasyon gerekiyor tiyatro. Bunu hakkıyla yapıyorlar. Çok başarılılar bu konuda. Biz ilk başta Ulamış'la başladığımızda 4 kişiydik. Ama çok kısa süre sonra buradaki yapılanların güzellikleri duyuldukça, çalışmadaki neşe fark edildikçe sayımız arttı ve 33 kişi olduk 4 ay sonra. İzmir Büyükşehir Belediyesi çatısı altında Türkiye'de ilk kez kurulan köy tiyatroları 11 noktada eğitim veriyor. Bergama Kozak'tayız, Dikili'de Bademli'deyiz.
Foça Yenibağ arasındayız. Çeşme Germiyan'da, Yelki'de Güzelbahçe'de, Seferihisar'da Ürkmez ve Ulamış'ta, Ödemiş'te Konaklı'dayız, Tire'de Küçükkale'deyiz, Urla'da Barbaros Köyü'ndeyiz ve daha planladığımız pek çok yer var aslında. İzmir'in bütün ilçelerinde hedefimiz birer köy tiyatrosu kurup diğer ilçelere ve diğer köylere de ilham vermek ve sonra daha yenilerine devam ettirmek.
Adım Ayşe, soyadım Duruk. Ben bu köyde doğdum, <laughs> burada yaşlandım böyle. Daha önce hayvancılık, tarla işleri yapmadım, iş kalmadı kızım benim. Seracılık, hayvancılık, tütün, bağ, bahçe hepsi. Şimdi de tiyatro. Bu tiyatro kurulduğunda başladım yani ilk oyunculandan. Dediler sen anneanne rolünü. Öyle girdim tiyatroya, tiyatroda kaldım. Zaten kızım oynuyordu tiyatroda. Torunum da oynuyor. Biz üç kuşak tiyatrodayız. Bırakamıyorum bak, bastonum yoktu başladığımda. Şimdi bastonlandım, <laughs> devam ediyorum. İnsanın yaşamak için tutunduğu bir dal. Gittik İstanbul, Ankara, Eskişehir dolaştık. Gitmediğim yerlere gittim. İki defa Milas'a gittik oyun oynamaya. Sokakta oturup da dedikodu yapacağıma gidiyorum orada. Hiç değilse arkadaş ediniyorum. Tiyatroda oynuyorum. Çok da güzel.
Emine Kır. 11 çocuğum var. Çocuklarım hep gurbette. Ben tek başıma duruyorum. Köy tiyatrolarına katıldım. Allah razı olsun. O bana iyi geldi. Çok iyi geldi. 3 senedir bunların içindeyim. Nuh Süer'in sayesine biz bu etkinliklere katılıyoruz yani. Yorulmuyoruz da keyif alıyoruz. Her tarafa gidiyoruz yani. Şey davet ettiler mi hocalarımız bizi gezdiriyor. Önce gizli yaptım. Çoluğumdan çocuğumdan izin aldım. Rahat rahat bu tiyatroları yapıyorum. Yunanistan olur, Arabistan olur. Nerede desen gideriz biz yavrum.
1, 2, 3.